Canım canım bir tanem. Hayret bir şekilde özlemişim seni.
Oy, oy cadım benim, oy. Ben de seni çok özledim. Ne yaptım bakayım ben yokken?
Ya Eylül senin yokluğunu hissettirmedi vallahi. Sürekli ensemde gezdi senin gibi.
Oh, oh çok iyi yapmış, oh.
Ya sorma. Neyse ki bugün senin karşılama partinden dolayı başı kalabalıktı da biraz rahat nefes aldım.
Aa, kızlar parti mi veriyorlarmış? Ne tatlı.
Evet ama bugün geleceğinizi bilmiyorlar. Büyük bir parti hazırladılar.
Tahmin ettim. O yüzden bir gün önce geldim kimseye söylemeden. Biraz kafamı dinlemek istiyorum.
Bavullar bu sefer doğurmamış. Götürdüğünüzü getirmişsiniz.
Bu sefer alışveriş yapmadık Berencim.
Ya ufacık bir şey bile yok mu?
Maalesef bu sefer yok.
Orkun biliyor mu bugün döndüğünü?
Aha yok, kimseye söylemedim dedim ya tatlım. Bugün sadece biraz nefes almak istiyorum.
Acele etmem gerek. Asım Bey'le toplantıya geç kalacağım.
Hı, şimdi hayatımız normale döndü.
Ne olur yarından itibaren dönelim.
Sen iyice dinlen canım. Benim de işim uzun sürmez. Hemen halledip geri döneceğim. Tamam?
Alo Eylül, geldiler.
Tamamdır. Kimseye bir şey çaktırmadın değil mi?
Ya çocuk muyum ben? Tabii ki de idare ettim. Akşam da bir şekilde size getireceğim.
Aferin sana.
Ya bak sen de verdiğin sözü tutacaksın. Çağırdım ben Giray'ı.
Bana bak, eğer ablam bir öğrenirse...
Ya Eylül su koyma işte. Sizin aranızda kaynayacak zaten. Lütfen bari böyle görüşebileyim. Söz veriyorum hep sırdaşım olacaksın.
Anlaştık ama sen de bütün gece partide gözümün önünde olacaksın, tamam mı?
Tamam tamam merak etme. Bay bay.
Çağırmış mı o çocuğu?
Ama bakın anlaştığımız gibi ha, hepiniz Beren'e kim bu kro falan deyip işleyeceksiniz. Belki o zaman soğur.
Ay sen hiç merak etme, ben yerin dibine sokarım onu.
Binnaz! Her şey minik minik oluyor değil mi?
Çok uğraştı Mert ama iyi iş çıkardı.
Kanepeler falan. Hiçbir şey abartılı olsun istemiyorum.
Şimdi böyle biraz gidiyor. Ee, Mert'in kurguladığı video bitince e, sessizlik olacak. Ufak bir ara gibi.
Seni çok özledik. Bu ilk ayrılığımızda neyse ki artık yine aramıza döndün. Seni çok özledik.
Gamzeciğim pasaportlar bende canım.
Tamam canım, sağ ol.
Babacığım hadi geç kalmıyor musunuz?
Ee, ne istiyorsun bakalım İsviçre'den? Ne hediye getireyim sana?
Gamze'yi orada bırak, eve yalnız dön. Başka bir şey istemiyorum.
Hediye istemiyorsun ya.
Zaten iki günlüğüne gidiyorsunuz. Kongreden alışverişe vakit kalmaz. Gerçi Gamze bir şekilde para harcayacak vakit ayarlar ama.
Ne kıkırdaşıyorsunuz bakayım?
Vedalaşıyoruz.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Fazla kalamayacağım. Derler ya çorbada tuzun bulunsun diye. Ben de akşam için bir şeyler yaptırdım.
Ay, çok sağ ol.
Bir de akşam gelemeyeceğim, onu söyleyeyim dedim. Çok önemli bir aile yemeği var da ekemem.
Ya hay Allah.
Ne olur kusura bakmayın.
Yok canım, ne yapalım?
Hadi Gamzeciğim, araba hazır.
Bir saniye hemen geliyorum.
İşte sessizlikten sonra bu video başlıyor. Orkun'un kendisi kaydetti bunu.
Seninle ilk tanıştığım gün işte evleneceğim kız bu demiştim. Ama o zaman ortaokuldaydık. Aradan yıllar geçti. Ama benim sana karşı olan hislerim hiç değişmedi. Ben hala ilk günkü gibi hayranım sana. Hala ilk günkü gibi aşığım.
Ee, Orkun'un konuşması başlamadan önce ışıkları karartacağız. Ve konuşmanın sonunda elinde yüzükle Orkun gelecek içeriden.
Ay, çok romantik.
Evet.
Yeter valla, D V D bozulacak artık.
Tamam tamam geliyorum.
Barış'cığım senden de böyle romantik hareketler bekliyorum. Gençler çok yaratıcı.
Bunun yapacağı en romantik hareket o yamuk burnuna estetik yapması olur.
Hadi biz gidiyoruz.
Görüşürüz.
Canım iyi bak kendine.
Siz de babacığım iyi yolculuklar.
Hadi ben de gidiyorum, size iyi eğlenceler.
Aa nereye? Kalsaydın biraz.
Ya arabayı garajın önüne park ettim de çıkamazlar şimdi. Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz.
Niye geldi şimdi, niye gittik ben anlamadım.
Ay bilmiyorum. Binnaz, bak Hale de bir sürü bir şey getirdi. Onları da koyalım masaya.
Maybe I'm just foolish for thinking I'd survive all these moments without you.